Merhaba arkadaşlar, apayrı yaşam sistemi nedir? Bununla ilgili size bilgi vereceğim. Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Ben bu seviyelerle birlikte, sistemin içerisinde yer alan seviyelerle birlikte toplam 25 kiloya yakın kilo verdim. Ve ben daha öncesinde sadece seviye 1'i yaparak, 40 gün seviye 1'i yaparak 13 kilo verdim. Bunu diğer videolarımdan ayrıntılarını izleyebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar, apayrı yaşam sistemini daha iyi anlamanız için Ahmet Apa'nın makalesinden bir bölümü sizlere okumak istiyorum. Öncelikle Ahmet Apa diyor ki, bu oluşuma destek vermek adına lütfen makaleyi paylaşarak insanların faydalanmasına vesile olunuz. Burada paylaştığım program ve uygulanması tamamen kendi tecrübelerime dayalı olup meydana gelebilecek aksi bir durumda ya da maddi manevi zarar oluştuğunda kimsenin sorumluluğundan mükellef olmadığımı belirtirim. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki ben doktor, şifacı, hekim, haccam değilim. Beslenmemi ve hayat şeklimi düzenlenmek üzere bundan 4 sene önce evvel harekete geçtim. Bugüne kadar konuyla ilgili okumadığım bir kitap kalmadı. Yaptığım bu araştırmalar sonucu bilgi yelpazem çok genişledi. Ama olay sadece bilgiyle kalmadı, zira kullanılmayan bilginin faydası yoktur. Bu anlamda okuduklarım ile amel ederek 4 sene boyunca her bir diyet sistemini kendi bünyemde denemem sonucunda ortaya çok eşsiz bir tecrübe çıktı. Ama sadece tecrübe de yetmezdi. Bu tecrübeleri uygulayacak bir sistem gerekliydi. Her şeyde mükemmeli arzulayan düşünce yapımı ve bana doğuştan gelen strateji yeteneğimi kullanarak yeni bir sistem oluşturdum. Bu sistemin en büyük özelliği canlı bir sistem olması, yani sürekli bir şekilde duruma, kişiye, şartlara göre değişiklik göstermesi ve gelişen olaylara adapte olması. Sistemin canlı oluşu bir işletme açan kişinin işinin başına durması nasıl gerekliyse bu sistemi kuran da başında durmasını gerektiriyor. Bu bağlamda ben son 4 ayımı bu grupta kurduğum bu sistemin başında geçirerek durdum. Sistem sürekli gelişti, gelişti, gelişti ve gelişmeye devam edecektir. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir makalesinden bölümü size okudum. Şimdi arkadaşlar, genel olarak apayrı yaşam sistemi nedir diye sorulduğunda benim vereceğim cevap şu. Apayrı yaşam sistemi apayrı 6-7 ayınızı geçirerek hem fazla kilolarınızdan kurtulacağınız hem de hastalıklarınızdan kurtulabileceğiniz bir sistemdir. Apayrı yaşam sistemi toplam 8 seviyeden oluşuyor arkadaşlar. Seviye seviye hem nefsinizi terbiye ediyorsunuz, hem beyninize bir beslenme düzeni oluşturuyorsunuz, hem de seviyeler ilerledikçe vücudunuzdaki organlar temizlenerek Fazla yağlarınızdan kurtularak yepyeni bir insan haline geliyorsunuz. Yani abartmıyorum. Bu seviyeleri yapıp da en az 10 yaş gençleşebilirsiniz ve fazlalıklarınızdan kurtulup yepyeni insan, apayrı bir insan olabilirsiniz. Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Ben apayrı yaşam sistemi sadece kendim uyguladığım için, etrafımdaki arkadaşlarıma tavsiye ettiğim için anlatıyorum. Herhangi bir maddi gelirim yok. Yani bir anlaşmam yok. Yakinen tanıdığım bir insan değil Ahmet Apa ya da ekibi, öyle söyleyeyim size. Facebook'tan takip ediyorum, Telegram'dan takip ediyorum. Bu şekilde güncel bilgilere ulaşarak hayatıma geçirmeye çalışıyorum. Öncelikle apayrı yaşam sisteminde ilk başta okuduğunuzda ya çok zormuş, çok karışıkmış diye düşünebilirsiniz. Çok normal. Klasik diyetlerden farklı. Diyet de değil aslında. Bir yaşam biçimine alışma sürecinden geçiyorsunuz. Seviye 1 genel olarak 40 gün. Seviyelerin günleri eğer grupla beraber yapıyorsanız, mesela bu sene Ramazan ayına denk geldiği için seviyeleri daha kısaltarak yaptı Ahmet Apa Bey ve daha kolay oldu. Kendiniz başına da yapabilirsiniz. Çok rahat ailenizle beraber de başlayabilirsiniz. Öncelikle hiç korkmaya gerek yok. Hiç ben yapamam, çok karışık demeye hiç gerek yok arkadaşlar. İlk başta okuduğunuzda çok yasak var. Şu sıvı tüketim saatleri çok zor. İşte ben bunu nasıl yapacağım diye ya da açlığa nasıl dayanacağım diye düşünebilirsiniz. Ama seviye 1'e başladığınız andan itibaren seviye 1 bitirip de birçok hastalığına şifa bulan arkadaşlar var. Seviyeleri de ilerledikçe çok kilo veren ve rahatsızlıklarından kurtulan bir sürü insan var. Ve bu sistem artık gerçekten çok hızlı bir şekilde yayılmaya başladı. Neden hızlı bir şekilde yayılıyor? Çünkü insanlar çok memnun kalıyorlar arkadaşlar. Tabii ki istisnalar olabilir. Tabii ki farklı görüşte olan insanlar olabilir. Saygı duyuyorum. Ama şöyle düşünüyorum ben. Yapabildiğiniz kadar yapabilirsiniz. Yani ya ben 36 saat aç kalamam, 72 saat aç kalamam diye düşünüyorsanız bu benim size tavsiyem. Seviye 4, seviye 5, zaten seviye 4'te 36 saatlik aç oruçları oluyor. Seviye 4'e kadar uygulayabilirsiniz. Zaten seviye 4'e kadar tam anlamıyla uyguladığınız zaman birçok kilonuzdan kurtulacaksınız. Kilo vermek istemiyorsanız da arkadaşlar bunun için de yöntemleri var. Ve rahatsızlıklarınızın birçoğundan kurtulacaksınız ya da rahatsızlıklarınızın etkileri azalacak, ilaca olan bağımlılığınızdan kurtulabilirsiniz. Kesinlikle iyileşirsiniz diyemiyorum tabii ki. Bunu hiç kimse diyemez ama bu sistemi yapıp da Şifasını görmeyen insan yok denecek kadar az. Yani ben örneklerini görmedim. Çünkü diyorum Facebook'ta, Telegram'da, birçok Instagram sayfalarında arkadaşlar bu sistemi yapıp çok kilo verip ve çok hastalığından kurtulan insanlar var. Takip etmenizi tavsiye ederim. Öncelikle arkadaşlar sistem gerçekten çok güzel düşünülmüş. 9 seviye basamak basamak bir bebeğin büyümesi, yani bir çocuğa öğretirmiş gibi yavaş yavaş ilerletiyor. Sıvı tüketim saatlerine zaten seviye 1'de alışıyorsunuz. Sıvı tüketim saatlerini hiç bilmeyenler için kısa bir şekilde özet geçmek istiyorum. Yemekten önce yarım saat boyunca sıvı tüketmiyorsunuz. Yemek sırasında da sıvı tüketmiyorsunuz. Yemekten sonra en az 1,5 saat boyunca sıvı tüketmiyorsunuz. Yani midenizin öncesi doluluk süresinde ve daha sonra midenizi sindirirken sıvı tüketmiyorsunuz ki mideniz o besini iyice bir sindirebilsin diye arkadaşlar. Bunun farklı farklı bilimsel araştırmaları, makaleleri var. Yani bunların hepsi zaten çoğunluğu bilimsel bir makaleye, bilimsel bir kitaba dayanılıyor. İlk başta size tavsiyem şu. Araştırabilirsiniz. Ya bunlar neden yasak? İşte şu besin niye yasak? Bu besinin zararları ne ki insana bu besin yasak? Ya da niçin bu besinleri tüketmememiz gerekiyor şeklinde araştırmalar yaparsanız daha iyi bir şekilde sisteme güvenip başlayabilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle size 2-3 tane hadis ve İbn Sina'dan söz söylemek istiyorum. İbn Sina diyor ki hastalıkların sebebi yalnızca iki sebep söyler. Çok yemek ve yemek üstüne yemek yemek. Her hastalığın sebebi tokluktur. Hadis-i şerifin mucibinde az yemek saatin anahtarı, ilmin ise şartıdır. İnsanı bedenen ve nefsen az yemeye hazırlayan en kuvvetli terbiyeci ise oruçtur şeklinde. Ve arkadaşlar aç duranın basireti açılır, anlayış kabiliyeti artar diyor hadis-i şerifte. Çok yiyen çok uyur, çok uyuyan da ömrü boşa geçer. Çok yiyenin zekası ve zihni dumura uğrar. Açlık kalpte incelik doğurur. Az yiyenin içi nurla dolar. Allah Teala az yiyip içen ve bedeni hafif olan mümini sever şeklinde sözler var arkadaşlar. Ve birçok daha az yemekle ilgili, günde iki öğünle yemekle ilgili, günde tek öğünle yemekle ilgili sözler var ve bunların şifa verici olduğunu belirten kaynaklar var. Zaten günümüzde artık her şey, ilk başta Canan Karatay çıktığında ekmek zararlı dediğinde herkes şaha kalkmıştı böyle, ama şu anda yurt içinde, yurt dışında birçok işte kaynaklarda ekmeğin, şekerin, glutenli besinlerin insana olan zararlarından bahsediliyor. Bununla ilgili bilimsel kitaplar var, bilimsel makaleler var. Özellikle glutenli besinleri Çok tüketen insanlarda bağırsak sorunları, bağırsak sorunlarıyla beraber gelen diğer organ sorunları ortaya çıkıyor. Ben bir tane kitap okuyorum arkadaşlar, Beyin ve Bağırsak diye. 2-3 tane kitap var. Hepsi yabancı yazarların. Beyin, bağırsak, işte buğday göbeği. Mesela bunlarda hep aynı noktaya değinilmiş. Glutenin zararları ve bu yabancı doktorlar hastalarında çeşit çeşit hastalıklarda sadece gluteni kestikleri zaman hastalıkların gittiği, hastalıkların çözüme kavuştuğu görülmüş. Mesela bunlardan birisi migren, işte dikkat güçlüğü, otizmli çocuklarda, otizmli gençlerde bile glutenin bırakıldığı zaman beyin gelişiminde ve normal davranışa dönme ile ilgili bir sürü gözlemde bulunulmuş ve birçok hastalıkta gluten olmadığı zaman çözümlenmeye kavuşmuş. Bu kitapları da okuyunca ben ha dedim, yani bu sistemde gerçekten bir şeyler rastgele sınırlandırılmamış. Yani hepsinin bir sebebi var. Yani şu saatte yiyin, bu saatte yiyin, şunu yiyin, şunu yemeyin. Korkulacak bir şey yok. Yasaksızlardan istediğiniz kadar doyana kadar yiyebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Yasaksızlardan öğünlerinizi yedikten ve günlük sporunuzu yaptıktan sonra seviyeyi zaten hep gün sayısı olduğu için 40 gün bitsin seviye 2'ye geçeyim. Yani seviye 1'i yaparken zaten bir an önce seviye 1'i bitirip seviye 2'ye geçeyim, ilerleyeyim, seviyeleri tamamlayayım aşkıyla oluyorsunuz. Yani şahsen ben de öyle oldu. Ben hepsini uyguladım mı? Hepsini tam uygulayamadım. Ama inşallah bir dahaki grupla beraber, çünkü Telegram'dan takip ediyorum, tam uygulamayı düşünüyorum. Yani bu seneki hayat şartlarımdan ve ailemin destek vermemesinden dolayı benim biraz açlık oruçlarından sonra sekteye uğradı. Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Ben seviyeleri uygularken hem zihin olarak hem beden olarak mutluyum. Mutluydum, öyle söyleyeyim size. Çünkü insana değişik bir mutluluk veriyor. Zaten yapabildiğinizi görüyorsunuz. Başkaları tatlı, şekerli, unlu şeyler yerken siz yemiyorsunuz ve bununla kendinize gurur duyuyorsunuz zamanla. Özellikle de yememeniz gereken besinlerin zararlarını okudukça, araştırdıkça bu beyninizde iyice ketleniyor. Seviyeler gittikçe zorlaşıyor gibi görünse de alışıyorsunuz. Artık mideniz küçülüyor. Beyninizde bazı şeyler oturuyor. Psikolojiniz, beyniniz vücudunuzu yönetiyor. Açlık sürelerine alışıyorsunuz. Günlük yürüyüşünüzü yapıyorsunuz, sporunuzu yapıyorsunuz. Her şeye zamanla alışıyorsunuz. Kolaydan hafif zora doğru giden bir seviye var. Ama Şöyle söyleyeyim size. Mesela seviye 6'da, seviye 5'te işte kan grubuna göre beslenmeye geçildiği zaman da kan grubunuza uygun evde yaptığınız, mesela A kan grubu ekmekli gıdaları evde yaptığınız unlu mamulleri tüketebiliyorsunuz A kan grubuysanız. İşte kan grubunuza göre evde yaptığınız bazı ürünleri tüketiyorsunuz. Yani bu seviyelerde tamamen şeker yasak, meyve yasak, şekerli her şey yasak, unlu her şey yasak diye bu gözle bakıp da korkup da başlamamazlık yapmayın. Size dediğim, denemekten zarar gelmez. Bir başlayın, zaten 1-2 hafta içerisinde vücudunuzdaki sindirim sisteminizdeki, boşaltım sisteminizdeki rahatlığı görünce evet ben çok iyi besleniyorum, organlarım şu anda güzel bir şekilde çalışıyor, mutluyum şeklinde düşüneceksiniz. Aksi bir durumun olacağını düşünmüyorum. Bundan dolayı umarım tabii ki yani rahatsızlığınız varsa tabii ki etrafınıza, doktorunuza danışın. Bir çekinceniz varsa, ama seviye 1, seviye 2 ve seviye 3 şu anda dünya genelinde yapılan aralıklı oruç bu tarz diyetlere çok benzer arkadaşlar. Bundan dolayı ben yapılmasında bir mani göremiyorum. Yani zaten seviye 1, seviye 2, seviye 3'ün içeriğine baktığınızda çok rahat bir şekilde yapılabilir. Tamamen aç kaldığınız bir durum yok. İstediğiniz kadar o aralıkta yasaksızlardan doya doya yiyerek gününüzü geçiriyorsunuz ve sonucunda kilolarınızı da aç kalmadan sağlıklı bir şekilde veriyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sizinle paylaşımım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bir şekilde motive edebilmişimdir. Çünkü amacım biraz da motive etmek. Bu şekilde bir sizlerle paylaşım yaptım. Şunu tekrar söylüyorum. Yani bu sistemle ilgili çekinceleri olan insanların daha fazla araştırmalarını tavsiye ediyorum. Seviyeleri, günlük güncel bilgileri apayrı yaşam sistemi olarak Telegram'dan, Facebook'tan takip edebilirsiniz. Bir rahatsızlığınız varsa, özel bir durumunuz varsa doktorunuza danışmadan yapmayınız. Kendi içinize nasıl siniyorsa o şekilde araştırmalarınızı yapıp devam edebilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.